Evet, şimdi ise arkadaşlar projemizi browser üzerinde çalıştırırken URL üzerinden çalıştırmak. URL'den kastım aslında bir isimlendirme vererek çalıştırmak. Yani örnek veriyorum. Blog adında bir proje oluşturmuştuk. Bu blogun blog.site gibi açılmasını veya işte test diye açılmasını bunu nasıl sağlarız? Ama tabii bunu Xampp üzerinden çalıştırırken nasıl yaparız? Buna bir bakıyor olacağız. Bunu yapmanız illa gerekmiyor ama hani ben bunu böyle nasıl çalıştırabilirim diye merak eden arkadaşlarım için bunu anlatıyor olacağım. Dediğim gibi çok illa bunu böyle çalıştırmam gerekiyor diye çok zorlamamız da gerekmiyor açıkçası. Yine bir gösteriliyor olalım. Xampp üzerinden dediğim için yine Xampp içerisine giriyor olacağız. Ben şu yoldan bir devam edeyim. Bilgisayarıma giriyorum. C'nin içerisinde Xampp vardı. Apache'ye geliyoruz. Apache'nin içerisinde config ayarları yapacağımız için konfigürasyon ayarları yine config'e giriyoruz. Buradan ekstra alanına geliyorum. Ekstra alanına geldikten sonra burada HTTP D vhost ayarları var. Normalde Windows'un kendi içerisindeki hosting ayarları gibi XAMPP'ın da kendi içerisinde bir host ayarlarının bulunduğu dosya var. O da bu yolda yine. Bunu Notepad++ ile açıyorum. Ardından dosyayı açtıktan sonra kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Burada ise en alta şu satırları eklemenizi istiyor olacağım. Buradaki satırları sizlere açıklayalım öncelikle isterseniz. Burada 127.0.0.2 80 portunu dinlemesini istiyoruz. Farklı bir 127.0.0.1 yani localhost'tan farklı bir porttan bahsediyorum. Dilerseniz localhost da verebilirsiniz ama ben farklı bir portta çalıştırmayı açıkçası biraz daha doğru buluyorum. Bu anlamda farklı bir port verelim. Yani farklı bir IP ve port verelim. Burayı bu şekilde belirliyoruz. Ardından altta hangi yolu, yani bizim dosyamızın hangi yolda olduğunu belirtiyoruz. Ben şu anda XAMPP'ın içinde htdocs'un yolunu verdim. Dilerseniz masa üstünde kurduğumuz projenin yolunu da verebiliriz. Ama bunu çalıştırırken serve ettiğimizde farklı yol izlememiz gerekiyor. O yüzden bence sizler de isterseniz XAMPP'ın içerisinde projelerinizi kurun. Htdocs'un içerisinde ardından bu şekilde yollarını verin. Yolunu belirtin. Dediğim gibi public dosyasının içerisinde proje çalışacağı için yani HTML kodlarımız öncelikle orada yürüyeceği için public yolunu belirtmemiz gerekiyor. Ardından directory index, yani öncelikle hangi dosyayı okuyarak ben başlayayım diyor. Index PHP okuyacak public'in içerisindeki. O yüzden index PHP belirtmiş oluyoruz. Server name dediği biz URL'e ne yazacağız? Örnek veriyorum, burada blog.sercan yazsaydım blog.sercan olarak açılacaktı.
Ben blog.site site olarak açılmasını istediğim için blog.site yaptım. Ardından burada bazı htaccess işlemleri var. Bunların da yine ilerleyen zamanlarda ne işe yaradığını yine araştırıyor olursunuz. Ancak birçok şeye izin veriyoruz burada. Bunların yapılabileceği anlamına geliyor. Burada yine log dosyalarımız var. Bunları dediğim gibi yazmak zorunda değil, log dosyalarını yazmak zorunda değilsiniz. Hani illa ki yazmanız gerekmiyor. Ama bizim için öncelikli olan şuraya kadar olan alanları ve özellikle verdiğimiz şu alanı yapmak zorundayız. 80 portunu dinleyecek çünkü burası genel olarak dinlenen bir port. Xampp tarafından ve bizim Windows tarafından. O yüzden bu işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ardından bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarıma geliyoruz. Bilgisayarım C, Windows, System 32. Buradan Drivers. Ardından EFC'nin içerisine giriyoruz ve burada yine host dosyamız var. Host dosyasına girdikten sonra sağ tuşla yine Edit Notepad ile açıyorum ben burayı. Dosyamızı hemen açalım. Açılmıştır. Evet, açıldı. Açıldıktan sonra biliyorsunuz demin 120.002'ye vermiştik ve yine buraya blog.site yani server name'e hangi ismi verdiysem burada da aynı ismi veriyorum ki birbirlerini eşleştirip okuyabilsinler diye. Bu dosyamı değişiklik yapayım ben sizlere göstermek adına. Bir enter'layayım. Kaydetmek istediğimiz zaman bizden admin kullanıcısıyla açmamızı isteyecek. Evet uyarısını tıklayarak kontrollerimizi yapıp yani her şeyimizi onaylayıp ardından kaydediyoruz. Son olarak XAMPP'taki değişikliklerin algılanabilmesi için, çünkü bu bir konfigürasyon ayarıdır. Algılanabilmesi için stop start komutlarını tekrardan çalıştırıyorum. Yani restart etmiş oluyorum aslında ben bu süreçte. Ardından bir kontrol edelim bakalım çalışıyor mu şu anda. Blog.site'ydi verdiğim isim benim. Ama site olarak vermeniz gerekmiyor. Ben genelde test diye veriyorum. Fark etmez aslında. Nasıl isterseniz o şekilde verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu alanda da çalışmaya devam ediyor. Burada son bir uyarıda bulunmak istiyorum. Burada directory adında bir alan var. Vermiş olduğumuz. Başında ve sonunda tırnaklı küçük büyüktür işaretlerinin olduğunu unutmayın. Ve aynı şekilde directory'yi de burada kapattığımızı unutmayalım. En sık yapılan hatalardan bir tanesidir arkadaşlar. Ve lütfen slash işaretlerinin yönlerine dikkat edelim. Yine aynı şekilde dosyaların yolunu veriyorken. Ama bence en kolay yolunu vermeye yönteminiz de şu olabilir. Örneğin ben projemin yoluna gidiyorum. Bakın. Bilgisayarım, C'ye geldim, XAMPP'a geldim, htdocs'a geldim ve blog dosyamın içerisine girdim. Ben nereye verecektim? Public'in içerisine. O zaman Public'in de içerisine giriyorum. Ardından üstte tek bir kere tıklıyorum ve Ctrl C ile kopyalıyorum. Ve geliyorum. Yapıştırmam gereken yere yapıştırıyorum. Buradaki slash'ların yönü değişmiş oldu. Hatta bu şekildeyken bir kontrol edelim. Bir sorun olacak mı diye isterseniz. Ondan sonra hep beraber onaylaşmış oluruz. <laughs> En azından çalıştığına hemfikir olmuş oluruz. Yine geliyorum. XAMPP'ımı yeniden başlattım şu anda. Çünkü konfigürasyon ayarlarımı değiştirmiş oldum ben.
Şimdi başka bir yer üzerinden bir deneyelim. Blog.site. Ve evet, projemin çalıştığını başka bir tarayıcı üzerinden de onaylamış oldum. Dediğim gibi en kolay şekilde açıkçası böyle yapabileceğinizi düşünüyorum. Şu yolu kopyalayarak, elle yazmaktansa burayı kopyalayıp yapmanız muhtemelen sizler için de daha iyi olacaktır. İlerleyen derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Herhangi bir hatayla karşılaştığınızda lütfen korkmayın, üzülmeyin. Sorunları çözebiliriz ve çözeceğiz de zaten. Çünkü birçok arkadaşım veya ben de bu süreçlerden geçtim. Bu sorunları sürekli yaşayabilirsiniz. Yani bunları yaşamanız demek vazgeçeceğiniz anlamına gelmiyor kesinlikle. Lütfen dediğim gibi hep beraber sorunlarımızı sorarak, paylaşarak birlikte çözmeye çalışalım. Ve umuyorum ki çözeceğiz zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.